The U S Navy faces many threats. One with a system under development that tracks targets and engages them by combining six high-energy lasers.
Amerikan donanmasından yapılan açıklamada lazer silah sistemi San Diego limanında bulunan U S S Dewey Destroyer gemisine geçici olarak yerleştirildiği belirtildi.
Prototype consists of the laser sources, beam director on a Comito mount. The mount moves the LAWS beam director to keep the laser pointed at the target.
Donanma Deniz Sistemleri Komutanlığı tarafından Donanma Araştırma Laboratuvarı'nda geliştirilen ölümcül silah, denizdeki tekneleri ve insansız hava araçları başta olmak üzere havadan gelebilecek tehditleri mermi ya da füze kullanmadan etkisiz hale getirebiliyor.
LAWS is planned to be integrated and complement the capabilities of the Mark fifteen Close-In Weapon System, or C WIS. C WIS is a computer-controlled, rapid-fire, radar-guided twenty millimeter autocannon that shoots at close-in air and surface threats. C WIS was developed by the Program Executive Office for Integrated Warfare Systems, or P E O I W S three B C, along with its prime contractor, Raytheon Missile Systems.
Donanma tarafından yayınlanan bir videoda insansız hava aracının LAWS tarafından düşürülmesi yer aldı. Lazer ışınlarına hedef olan uçağın alevler içinde kalarak denize çakıldığı görülüyor.
In two thousand nine, LAWS was tested against U A S's in a desert environment at the Naval Air Warfare Center in China Lake, California. A team of scientists and engineers from N S W C DARPA, Computer Sciences Corporation Innovative Science and Technology Experimentation Facility, Pennsylvania State University Electro-Optics Center, and L three Brashear set up and operated the LAWS system and instrumentation.
otuz iki milyon dolara mal olan lazer silahı her atışında bir dolardan daha az elektrik maliyeti çıkarıyor. LAWS önümüzdeki yıldan itibaren operasyonlarda aktif olarak kullanılabilecek. A B D basını silahın özellikle İran'a gözdağı vermek için bölgeye gönderileceğini iddia ediyor.
The C WIS was not part of this test. The U A S's were launched and flew a realistic flight pattern for engagement by the LAWS system at tactical distances.